Güney Afrika'da güvenlik güçleri protesto gösterisi yapan grevdeki maden işçileri üzerine ateş açtı. Lonmin Marikana madeninin bulunduğu bölgede toplanan yaklaşık üç bin çalışan bir anda neye uğradıklarını şaşırdı. Mermilerden kaçamayan en az on sekiz kişi mesai arkadaşlarının gözü önünde hayatını kaybetti. Geçtiğimiz cuma gününden beri iş bırakma eylemi yapan çalışanlar maden ocağı yakınındaki bir tepeyi işgal ederek protestolarını sürdürüyordu. Ücret artışı talebinde bulunan madencilerle Lonmin yönetimi arasında dün polis eşliğinde yürütülen müzakerelerden bir sonuç çıkmamıştı. Son bir hafta içinde rakip işçi grupları arasında meydana gelen olaylarda da en az on kişi hayatını kaybetti. Dünya platinyum rezervlerinin yüzde seksenine sahip Güney Afrika'da bulunan Lonmin, global üretimin yüzde on ikisini yapıyor. Londra merkezli dünyanın en büyük üçüncü platinyum üreticisi şirketin yönetimi, grevi bitirmemeleri halinde bütün çalışanların işine son verileceği uyarısı yapıyor.